İki yakam bir araya gelmedi. Kader bana bir gez olsun ey gülmedi. İki yakam bir araya gelmedi. Kader bana bir kez olsun ey gülmedi. Felek bir gün kadir kıymetimi bilmedi. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey, benim ey. Kimi candan sevdiysem ellerin oldu. Kime gönül verdiysem sırtımdan vurdu. Kimi candan sevdiysem ellerin oldu. Kime gönül verdiysem sırtımdan vurdu. Acılar kederler hep beni buldu. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey. Ben kendimi bildim bileli bir yanım yıkıktır benim ey, benim ey.